Bundan iyi sahne çok az gördüm.
Merhaba Sümer Bey.
En ayar olduğum tip kardiyo aletine oturup televizyonun başına geçenler.
Paran hazır.
Bu tiplerin ortası yoktur. Ya çubuk kraker olurlar ya da obez olurlar. Hiçbir şeye benzemezler kısaca. İzmarit iskelet tek kol curl.
Bak. Haklıyken haksız duruma düştük diye. Bu yüzden kalktık senin ayağına geldik diye böyle şımarma. Çok fena olur. Duydun mu beni? Aslan. Bak. Sana güzellikle söylüyorum.
Tek kol dumbbell curl yapıyorsun. Arnold olacaksın ya it.
Git giyin de çocuğu çıkartmaya gidelim. Hadi.
İçeride biraz daha kalsın, ne yaptığını anlasın.
Bak. Lan bana atar yapma. Bana atar yapma.
Al paranı bas git. Çekmiyorum şikayeti falan.
Oğlum bak. Bana bak şöyle. Hayırdır? Hayırdır biraz. Yok bir sorun yok. Elini çek. Oğlum elini çek. Merhaba Can Bey. Sus.
Ya 15 dakika oldu ablacım, sen esnetme mi yapıyorsun? O hangi hareketi hangi crossfitçiden gördün onu?
Yok ya. Simay diye bir kız.
Sen beni kandırdın kızım. Sen beni kafaladın kızım.
Ailem yok artık benim. Senden başka kimsem yok.
Sen Simay mı dedin?
Rahatsız mı oldun?
Simay benim karım lan. Ne Simay lan? Ne Simay?
Sana ne ya? Sana
Simay benim karım.
Oğlum çimende takmayın bari şu eldiveni ya. İğrenç gözüküyorsunuz. Bu nasıl bir eğlence anlayışı lan? Biz 2002'de yapıyorduk bunu. Sofraya bak. Bu sahneyi izlerken yağsız adalem arttı yemin ederim. Bu ne güzel bir sofradır.
Günaydın.
Hadi fırlayın, geç kalıyoruz.
En gıcık olduğum hareket. Ulan her zaman sofra çok güzel kurulur. Böyle bir dingil çıkar. Bütün herkesin ağzına sıçar. Siz de biraz akıllıysanız bir lokma atın öyle gidin ağzınıza.
Kalk hadi. Düzenli bir ilişki yaşayın yani.
Ha. Düzenli.
Ulan adamı cezadan soğutursunuz. Fark var yeter daha.
Acun Ilıcalı geçtiğimiz günlerde Survivor yarışmasından hatırladığımız Hasan'ın açtığı spor salonunu ziyaret etti.
Acun Baba'nın toplu sporlarla arası çok iyidir. Televizyoncu olmasa kesinlikle futbolcu falan olmuştu. Dizlerim ağrıdı.
Salondaki aletleri bizzat
Üslup Reis bir form göster daha. Kürek kemiklerini sıkıştırmadan yapıyor.
Ya ben sporu seviyorum da hani bu tarz sporlara çok vakit bulamıyorum. Ama tabii hani Hasan'ın böyle bir yer açması, hem sohbetini de seviyorum Hasan'ın. Ara ara ziyaret edeceğiz onu. Çünkü muhabbet ettiğin zaman vakit iyi geçiyor ve harcadığın enerjiyi fark etmiyor.
Evet, çünkü sporda muhabbet edince enerji harcamıyorsun.
Popstar olmak istiyorum.
Alışkanlık. Şimdi ekranlarınıza bir azim öyküsü gelecek. Şampiyonluğa hazırlanan ve sonra Türkiye'ye dünya şampiyonluğu kazandıran
Çok düşük bir cümle oldu, hiç yakıştıramadım sana bunu.
dünya vücut şampiyonu.
Ya neden her sporcuya aynı müzik? Ya siz televizyoncusunuz, siz YouTube musunuz? Telif mi yiyorsunuz ya başka müzik yok mu listenizde Allah rızası için?
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sikeyim.
Dediğin el öpeceksin.
Böyle eğiliyorsun değil mi? Aile bir...
Tabii baba bak şimdi sana göstereyim. 5 yaşından beri el öpüyoruz. Bu karın kasları çıktı. Sen büyümüşsün mesela gel. Bak hareket şu. Buradasın. Geldim yanına. Ne oldu? Bu düz. Ele alıyorsun. Eğildin bak sıkıldı. Bir hamleyle öpüyorsun.
Aman kapı kapı.
Hop. Gördün mü? Başa koyuyorsun. Hop. Kalktın. Al sana bir hareket.
El öpenleri bol olsun.
Aynen. Sonra geçiyorsun yan tarafa baba. Tık tık. Al sana karın kası.
Ailede kalabalıksa böyle bir kuyruk oluşuyor.
Bunların hepsi şov amaçlı. Gerçek hayatta kimse böyle çalışmaz. Niye yalan söylüyorsunuz? Amcık herifler. Çocuklar inanıyor.
Yani bir 60-70 kişi oluyorsun. Bir gecede bir gidiyorsun 60-70 kere durmadan el öpüyorsun. Tık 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 tık.
60-70 tane mekik. Hem de güzel mekik.
Her gece hesap et bunu her gün.
Nasıl ya? Nasıl yani? Nasıl yani? Ben bunu anlamıyorum. Bana bunu söyler misin? Nasıl? Bana lütfen bunu...
Bu karı niye böyle ya?
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Arkadaşlar bugün Nagihan Karadere, Timuçin Hoca ile bir parkur hazırladık. Onun antrenmanını çekeceğiz. Bazı bayanlar da bunu yap.
Bu antrenman Survivor için hazırlanmış bir antrenmandır. İzlediğimde genel olarak dayanıklılık çalışması. Egzersizler ara vermeden yapılıyor. Birkaç egzersiz üst üste. 2-3 tur yapmışlar bunu. Ve zorlanmıyor bile Nagihan. Zaten eski atlet. Aşırı iyi bir vücudu var gerçekten. Bayağı sağlam.
Arka bacaklar gerilsin, güzel gerilsin. Evet.
Evet, 8 bel içeride.
9 set.
Evet, 10. Bırak.
Şınav formu muazzam.
9.
Hoca arkaya adım attırtıyor. Öne attığı zaman dizlere olan basınç.
11.
Dizlere olan diyorum.
Vücuda baksana moruk, bu kadın 40 yaşında vardır bir de belki. Baksana karın kasları tişörtün üstünden belli oluyor.
Abi. Ve ben o yüzden Meter'i buraya getirdim.
Zamanında herkes severdi ama şu an sadece antipatik bir ruh hastası.
Ya tabii ki şimdi Meter bayağı bir şişti. Şimdi biz zaten burada 10-15 kilo verdik.
Anladım, anladım tabii. Meter hoş geldin.
Hoş bulduk. Meter.
Bence Taner rol falan yapmıyor abi. Doğal hali bu. Özellikle şu son 1-2 senede yaptığı hareketler. Yüzerek Kıbrıs'a kaçmış falan. Doğru mu bilmiyorum da.
Ben de bazı şeyler duydum ama umarım öyle doğru değildir. Ne yaptın ya?
Çok iyiyim sen.
Özledin mi beni?
Çok.
Meter'cim sen otur oraya istersen.
Meter biraz zayıfladın gibi sanki. Daha bir şiştin be. Karar ver.
Bu arada Meter sen...
Şiştin mi zayıfladın mı? Özge'ye bir göster six pack.
Meter bir saniye gel şöyle, bir saniye gel.
Karın kaslarını.
Taner sen otur yerine istersen. Derya bu arada benim vücudumda öyle dediğim vücuda 2 saniye göstersene Meter'cim müsaitsen. Şöyle bir
Kaldır. Çıkart çıkart hepsini.
Biraz daha çıkart, korkma.
İyice çıkart, tişörtü de çıkart. Çıkart.
Yok,
Özge'ye bak, Özge böyle
oldu Özge.
Derya, Taner'in vücudu da böyleymiş.
O değil de Mete'nin de o zamanlar vücudu çok iyiymiş.
Daha atletik.
Tabii daha atletik.
Atletik.
Yani o biraz...
Dostum dedi, sana çok önemli bir soru sormak istiyorum. Buyur dedim. Gayet tipi hoş bir insan. Yani böyle doğru bir cevap. İki evcil hayvan, evcil hayvan dedi. İki evcil hayvan arasında gidip geliyorum dedi herhalde. Durdu durdu. Timsah mı alayım dedi, anakonda mı dedi. Ama dedi düşündüm evde dedi. Timsahı alırsam tasma takıp getirebilirim okula. Gezdirebilirim, kızlara sevdirebilirim dedi.
Öyle bir
Ama anakondayı alırsam dedi evde canı sıkılacak.
Senin yüzünden yarışmayı kaybediyorum. Ya sen bana salak dersen ben de salak derim.
Bittin. Ne?
Sen bana salak dersen
Sen benim annemin ağzını alamazsın ya. Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Sen bana salak
Senin ne sıfatın var Allah aşkına?
Hayatımda gördüğüm en ağır vasıtasın.
Ölüm tehlikemiz var. Yok mu derseniz evet var. Ama biz ölüme meydan okuruz. Meter ve ben. Yes. 2 3.
Kanalına abone olursan sevinirim.